Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz.
iki yüz bölü eksi dört, eksi elli, eksi elli artı yetmiş, yirmi, yirmi çarpı eksi iki, eksi kırk artı otuz beş, pay kısmı eksi beş. dört yüz bölü eksi sekiz, eksi elli, eksi on daha, eksi altmış çarpı iki, eksi yüz yirmi, on kere on, yüz, eksi yüz yirmi artı yüz, eksi yirmi artı on dokuz, payda eksi bir. Eksi beş bölü eksi bir, sonuç beş. Eksi yüz yirmi biri eksi on bire bölerken eksiler birbirini götürüyor. yüz yirmi bir on birin karesi. O halde sonuç burada on bir. on birden kırk bir çıkartırsak eksi otuz, eksi otuzu beşe bölersek eksi altı, eksi altı eksi on dört, pay kısmı eksi yirmi. Eksi dört yüzü yirmiye bölersek eksi yirmi, eksi on daha, eksi otuz çarpı iki, eksi altmış, on çarpı on bir, yüz on artı yüz on, eksi altmış artı yüz on, elli, elliden de otuz çıkartırsak payda yirmi. Eksi yirmi yirmiye bölersek sonuç eksi bir. üç yüz altı bölü eksi on yedi, eksi on sekiz çıkıyor. Bunu kenarda klasik olarak da bölebilirsiniz. Eksi on iki daha, eksi otuz bölü beş, eksi altı, eksi on altı daha, eksi yirmi iki ve eksi on sekizi de eklersek pay kısmı eksi kırk. Eksi üç yüz yirmi üçü on dokuza kenarda bölersek eksi on yediyi buluruz. Eksi on üç, eksi otuz yapar. Çarpı iki, eksi altmış. dokuz çarpı on bir, doksan dokuz artı eksi altmış artı doksan dokuz, otuz dokuz. dokuz çıkartırsak payda otuz. Sıfırlar sadeleşir. Sonuç eksi dört bölü üç. Eksi iki yüz kırk bölü eksi on altı eksiler gitti. on altıya bölmek demek dört kere ikiye bölmek demektir. Bir kere böldük yüz yirmi, bir daha böldük altmış. Üçüncü bölmemiz otuz ve dördüncü bölmemiz on beş. Demek ki burası on beş. yirmi beş çıkartırsak eksi on, eksi onu eksi ikiye bölüyoruz. Eksiler gidiyor. beş, beş, yirmi yedi daha otuz iki. Pay kısmı otuz iki. yüz seksen iki bölü eksi on dört, iki ile sadeleştirebiliriz. İkisini de iki ile sadeleştirirsek doksan bir, burada da yedi kalır. doksan biri eksi yediye bölersek eksi on üç artı yirmi üç, on çarpı iki, yirmi, eksi dört, on altı. Payda kısmı da on altı oldu. Sonuç iki.
A, iki A daha, yani bir tane A, iki tane daha A toplarsak üç tane A yapar. üç A, üç A'yı A'ya bölerken A'lar sadeleşir. Sonuç üç. Bir tane A'dan iki tane A çıkartırsak eksi bir tane A, yani eksi A, A'lar sadeleşirse bu eksi kalıyor. Sonuç eksi bir. bir A'dan iki A çıkartırsak yani eksi bir, eksi iki, eksi üç A, A'lar gider. Sonuç üç. Eksi dört A, eksi iki A, eksi dört, eksi iki, eksi altı yaptığından eksi altı A, A'lar sadeleşir. Eksi altı ikiye bölersek sonuç eksi üç. Eksiler gider. Burada dört kalır. Yani burası dört A oldu. Bunlar da gidince burası da iki A oldu. dört A ile iki A'yı toplarsam altı A, A'lar sadeleşir. Yukarıda altı, aşağıda eksi bir kaldı. Sonuç eksi altı. on dördü yediye böldüm. iki eksi var. Burası eksi iki A. sekizi eksi dörde böldüm. Yine eksi iki. Bir eksi iki A da burada. Eksi iki A, eksi iki A. Eksi dört A. Payda da eksi dört A var. Sonuç bir. Eksiler gitti. Eksiler gitti. kırkı ona böldüm. dört A, yirmiyi bire böldüm. yirmi A topladım. yirmi dört A, yirmi dördü on ikiye bölersem burada iki kalıyor. iki A bölü eksi bir sonuç. A'lar da gidiyor çünkü. Sonuç sadece eksi iki. Kesirin başındaki eksiği pay kısmına dağıtırsak eksinin dağılmasını görmüştük. Bunları artı yapacaktır. on beşi üçe böldük. Buradan beş A gelecek. yirmiyi yediye böldük. Buradan da üç A gelecek. beş A, üç A daha. sekiz A. A'lar gitti. sekizi de dörde bölersek sonuç iki.